Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Ozmo Adventureland oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Ozmo Adventureland'de mükemmel bir video, pardon, mükemmel bir eğlenceye katılacağız. Online oynuyoruz. Evet, şimdi burada Player 2 seçeceğim. Ve arkadaşlar, ben parkura gidip geliyorum. Arkadaşlar, başladık. Bugün sadece bu yukarı çıkan parkur yapacağız. Çünkü bugün sadece parkura dayalı bir video çekmek istiyorum. Ama biraz da şey olsun istiyorum. Kısa olsun istiyorum video. Bu arada şu anda geçmekte zorlanıyorum. Eğer abone olup like atarsanız arkadaşlar, hemencecik zorlanmayacağım. Böyle zorlanmıyor gibi duyabilirim ama şu an cidden zorlanıyorum. Hatta evet, o ip gibi yerde daha zor olduğunu söyleyebilirim oranın. Hadi abone olun, bekliyorum. O zaman geçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, başladık. Bir saniye arkadaşlar, saniyenin dolmasını bekleyeceğim. Şurada 35 saniye var. Evet arkadaşlar, tekrardan başladık. Bu sefer biraz ileriden başladım sizin için. Sürenin dolmasıyla beraber. Hayır. Neyse, böyle başa dönmüştük. Aşağı atlayalım. Tamamdır, kayıttayız. Ula! Pardon bu arada eğer yanlış anlaşıldıysa. Çok özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık. Eyvah, düştüm. Hızlı hızlı geçiyorum. Evet arkadaşlar, başladık. Bu sefer ise buraya geçeceğim. Evet arkadaşlar, başladık. Ve bitti. Arkadaşlar, bu video dediğim gibi biraz kısa oldu. Ama şu anlık böyle yapmak istedim. Ve bir tane parkur videosu olsun istedim. Hoşçakalın, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. 2 like sonra yenisi gelecek. Hoşçakalın, bay bay.